Merhabalar, konfeksiyonline.com'un ürün tanıtım videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlere ev tipi dikiş, piko ve nakış makinesi olan Moonstar Model ES5 dikiş makinesini tanıtacağım. Model ES5 hem normal, standart ve ev tipi düz dikiş makinesinin ihtiyaçlarını yerine getirir hem de size bunlara ek olarak piko ve nakış yapma imkanı sunmaktadır. Şimdi size bu makineyi tanıtıp nasıl efektif kullanacağınıza dair püf noktalar ve gerekli bilgileri vereceğiz. Şimdi ilk başta makinemizi çalıştıralım. Makineyi çalıştırmak için makinenin içerisinden çıkan güç kablosunu alıp sokete takıp sonrasında makinenin şalterini açmanız yeterlidir. Masuralarınızı sağlıklı bir şekilde sarmanız için görmüş olduğunuz üzere bir çardak tepsisi size oldukça yardımcı olacaktır. Görmüş olduğunuz üzere elimdeki masurayı burada görmüş olduğunuz boşluğa takıyorum ve ipimizi burada tutma kulbunun altından geçirip buradaki masura sarmak için kullanılan ip kılavuzundan geçiriyorum ve masurama götürüyorum. Masuramın etrafında en az 6-7 tur atıyorum. Görmüş olduğunuz üzere fazlalık ip koptu ve masuramı sağ tarafa doğru çektim. Görmüş olduğunuz üzere şu an makine masura sarma modunda. Buradaki kırmızı butona bastığım vakit makine masura sarma işlemine başlayacaktır. Burada görmüş olduğunuz stoper sayesinde masura gereğinden fazla dolmayacaktır. Bakın şu an tekrardan tuşa basıyorum. Görmüş olduğunuz üzere şu an masura sarma işlemi komple bitti. Şimdi makinemize masuramızı takacağız. Burada görmüş olduğunuz kısmı açıp buradaki masura kapağını alıyorum. Masuramız gördüğünüz üzere bu şekilde yerleştiriyorum. Burada görmüş olduğunuz kısımdan içeri doğru geçirip yukarı doğru geçiriyorum ve buradaki bıçak yardımıyla fazladan ipi kesiyorum. Bu kapağı tekrardan yerine taktığım vakit masura sarma işlemimiz ve masura takma işlemimiz sonuçlanmıştır. Şimdi size iğnenin ipliğini nasıl takacağınızı göstereceğiz. Burada görmüş olduğunuz kılavuza ipliğimizi veriyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz boşluktan ipliğimizi geçiriyorsunuz. Görüyorsunuz bakın burada bir boşluk var. O boşluk arasından geçirdim. Buradaki tansiyon yapraklarının arasından aşağı doğru getiriyorum. Görmüş olduğunuz ibare buradan ipi tekrardan yukarı doğru horoza götürmemi söylüyor.
Ben de aynı şekilde yapıyorum. İpimi burada görmüş olduğunuz horoza takıyorum ve ipimi aşağı doğru getiriyorum. İpimi aşağı doğru getirdikten sonra burada görmüş olduğunuz kılavuza takıyorum. Makinenin güzel taraflarından bir tanesi otomatik iplik takma aparatının olması. Şimdi sizlere nasıl kullanılacağını göstereceğim. Burada görmüş olduğunuz buton yardımıyla iplik takma aparatını aşağı doğru indiriyorum. Biraz daha sert bastığım vakit görmüş olduğunuz şekli alıyor. Şimdi buradaki püf nokta ipi yukarı doğru götürüp kendinize doğru çekmek. Ve sonrasında iplik takma aparatını hızlı bir şekilde bıraktığınızda iplik yerine takılmış olacaktır. Görmüş olduğunuz üzere sadece sizin ipliği çekmeniz yeterlidir. Nakış eklentimizi takmak için nakış eklentimizi makineye bu şekilde takmamız yeterlidir. Makinede nakış yapabileceğiniz iki tane kasnak bulunmaktadır. Görmüş olduğunuz üzere 100'e 100 olarak, 100 milime 100 milim olarak, bir de 235 milime 100 milim olarak nakış yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere burada 100'e 100'lük kasnağımız mevcut. Ben bu kasnağı takmak için bir kumaş parçası kestim. Kasnaklar iki parça halindedir. Görmüş olduğunuz üzere üzerindeki parça çıkmaktadır. Kumaşınızı takmadan önce mutlaka burada görmüş olduğunuz vidayı gevşeterek ve kumaşınızı kasnağın üzerine yerleştirerek iki parça arasında sıkıştırın. Görmüş olduğunuz üzere şu an taktım ve burada görmüş olduğunuz vidayı sıkarak kumaşın hiçbir yere kaçmaması için ve nakış sırasında makinenin nakışı kaçırmaması için güzel bir şekilde sıktım. Kenarlardan ufak ufak kumaşın gerginliğini sağlayacak şekilde çekiyorum. Görmüş olduğunuz üzere kumaş yeteri kadar gergin bir yapıya sahip ve şimdi bu kasnağı makinemize takabiliriz. İlk önce ayağımızın yukarıda olduğundan emin olarak kasnağı makinemize takıyoruz. Burada görmüş olduğunuz iki kısmı buradaki iki kısma denk getirip aşağı doğru bastırdığımızda kasnağımız takılmıştır.
Kasnağımızı taktığımıza göre makine üzerinde hangi kasnağın takılı olduğunu makineye tanıtmamız gerekli. Burada görmüş olduğunuz menüden yüze yüze olarak seçili şu an. Kasnağımızın ekranda yansıması bu şekil. Kasnağı takmak için ayağımızı yukarı kaldırmamız gerekiyordu. Şimdi ayak kaldırma kolunu aşağı indirerek ayağımızı tekrardan aşağı doğru indiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi buradaki menülerde harf yazabilmek için hem de burada görmüş olduğunuz üzere makinenin içerisine dahil olan 96 desen burada gözüküyor. Mesela size örnek vermek istiyorum. Burada deseni buraya ekledim. Buradaki renk kısmından dikmek istediğimiz renkleri ayarladım. Görmüş olduğunuz üzere buradan istediğiniz gibi renkleri ayarlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere desenimiz burada çıktı. Şimdi ben bu deseni silmek istiyorum. Büyütmek, aynalamak ya da tamamen silmek istiyorum. Görmüş olduğunuz üzere bu kısımdan deseni aynalayabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz kısımdan deseni daraltabilirsiniz. Daha basık hale getirebilirsiniz. Daha büyütebilirsiniz. Bilginiz olsun. Büyüttüğünüzde tekrardan aynı desen üzerinden bir defa daha geçmeniz gerekli. Çünkü yapılması gereken nakış sayısını arttırmıyor büyütmek. Görmüş olduğunuz üzere burada 2091 nakış olarak gösteriyor. Ben büyüttüğüm vakit yine 2091 olarak gözüküyor. Buradaki yaklaştırma sayısı da artı %120 olarak gözüküyor. Bu deseni ekranda hareket ettirmek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz şekilde bu deseni hareket ettirebilirim. Sağa, sola. En sonda konumunu beğenmediysem merkezleyebilirim tekrardan. Bu deseni açısal olarak ayarlayabilirim. Görmüş olduğunuz üzere 45 derece ya da bu şekil çok ufak şekilde ayarlayabilirim. Ve bunu görmüş olduğunuz üzere ekranın herhangi bir yerine konumlayabilirim. Şimdi eğer bunların hepsini beğenmediysek burada görmüş olduğunuz silme butonuyla hepsini silebilirim. Bilginiz olsun, silme butonu ekranda ne varsa her şeyi silecektir. Şimdi sizlere basit bir nakış göstermek istiyorum. Şimdi size örnek bir nakış göstermek istiyorum. Burada görmüş olduğumuz bu nakışı seçiyorum. Görmüş olduğunuz üzere ekranımda bu şekil gözüküyor. Ve şu an kasnak ayarlarından takmış olduğum %100'lük kasnak gözüküyor. Buradaki tuşa bastığım vakit geçerli kasnağımın %100 olduğunu söylüyor bana makine. Burada görmüş olduğunuz ayar makinenin devir ayarı.
Görüyorsunuz nakıştayken 650 devire kadar çıkabiliyor. Maksimum deviridir bu. Düz dikişteyken de ve piko yaparken de yaklaşık 700 devire kadar çıkmakta. İncelemelerimiz sırasında ortalama hızının yaklaşık 280 ila 300 devir arasında olduğunu öğrendik. Sizlerle de bunu paylaşmak isterim. Bu ekrana geldiğiniz vakit eğer deseninizin konumunu beğenmiyorsanız görmüş olduğunuz üzere yukarı doğru hareket ettirebilirsiniz. Aşağı doğru ya da konumu beğenmediniz. Tekrardan ortalayabilirsiniz. Köşeye doğru götürebilirsiniz. En alt köşeye doğru götürebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz üzere tasarımınızı tamamıyla istediğiniz noktaya alabilirsiniz. Şimdi isterseniz sizlerle birlikte nakışa geçelim. Burada görmüş olduğunuz ekranı kapattıktan sonra buradaki başlat butonuna bastığınızda nakışınız işlenmeye başlayacaktır. İlk önce sizlere şundan bahsetmek isterim ki burada görmüş olduğunuz tansiyonun ayarının 4. kademede olmasını tavsiye ederiz biz. Elbette siz ihtiyaçlarınıza göre başka bir kademede kullanabilirsiniz. Bu makine pedalsız dikim yapabildiği için hem düz dikiş olsun hem nakış olsun bu işlemleri pedalsız yapabildiği için görmüş olduğunuz üzere bu kırmızı yanan düğme ile dikişlerinizi başlatabilir ya da durdurabilirsiniz. Nakış işlemine başlamadan önce iğneden geçirmiş olduğunuz ipi sıkı bir şekilde tutup görmüş olduğunuz üzere burada desenimiz bilgisayarda gözüküyor. Bu düğmeye bastığınız vakit nakışınız işlenmeye başlayacaktır. Unutmamanız lazım ki iğnenin ilk kumaşa değdiği vakit ardında bıraktığı ipliği kesmezseniz bu iplik deseninizde hatalar oluşmasına sebebiyet verecektir. Şimdi desenin işlenmesine kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Desenimiz tamamlandı. Görmüş olduğunuz üzere desenimizin burada atladığı birkaç tane kısım mevcut. Burada görmüş olduğunuz üzere pozisyonu arttırıp azaltıp iğne önceden neredeyse o kısma makineye tekrardan getirip desenin üzerinden tekrardan geçebilirsiniz. Bu hatayı düzeltmek için nakışımıza tekrardan başlangıç verip o eksik olan kısmın eksiksiz bir şekilde dikilmesini sağlayabiliriz. Nakışımız tamamlandıktan sonra burada görmüş olduğunuz iplik kesme butonuna bastığımızda iplik kesilmiş olacaktır. Ve buradaki görmüş olduğunuz kısımla geriye doğru çekerek kasnağımızı da serbest bırakabiliriz. Görmüş olduğunuz üzere desenimizin sonucu bu şekildedir. Bu ekrana geldiğimiz vakit yapabileceğimiz nakışlar makinenin içerisindeki nakışlarla limitli değildir. Makineye DST formatını içeren tüm nakışlarınızı atabilirsiniz ve görmüş olduğunuz menü kalıpları içe aktar kısmından makinenin yanında bulunan USB giriş kısmından tüm ihtiyacınız olan nakışları makinenize yükleyebilirsiniz. Makinenin arkasında bulunan kolla nakış eklentisini makineden çıkarttığınız vakit makine tekrardan düz dikiş moduna geçiş yapacaktır. Makinede düz dikiş yapabilmeniz için makinenin içerisinden uzatma tablosu çıkmaktadır. Bu uzatma tablasının arkasında bulunan ayakları açarak makinenize takılacak hale getirebilirsiniz. Uzatma tablasını makinenize takmak için tablayı alıp bu şekilde sürükleyip ittirmeniz yeterli olacaktır. Makine her ne kadar pedalsız kullanılabilse de düz dikiş yaparken kontrolün daha çok sizin elinizde olabilmesi için biz pedalla kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Görmüş olduğunuz üzere pedalın jackını alıp makinenin yanında olan jack girişine takıyoruz ve makinamıza pedal bağlanmış oluyor. Düz dikiş ayağını nakış ayağını çevirdiğimiz şekilde nakış ayağını tekrardan düz dikiş ayağına çevireceğiz. Ayağımızı değiştirdik. Görmüş olduğunuz üzere kumaşımızı getirip şu an ekranda düz dikiş modundayız. Buradan görmüş olduğunuz üzere ekranda canlı olarak ayarladığımız ayarların nasıl gözüktüğünü görebiliyoruz.
Şimdi kumaşımızı ayağımızın altına verdik. Ben ipin kaçmaması için özellikle bu düğmeyi kullanarak ipi birkaç defa kumaşın içerisine geçirmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi pedalımıza basarak dikişimize başlıyoruz. Dikişimizi sonuçlandırdığımızda burada görmüş olduğunuz butonla ipimizi kesebiliyoruz rahatlıkla. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi sizlere düz dikişten ziyade zikzak dikişi göstermek istiyorum. Yine size bahsetmiş olduğum şekilde ipi geçirdim. Pedalıma basarak dikişe başlıyorum. Dikişimin sonuna geldiğim vakit yine aynı şekilde burada iplik kesme butonumu tıklayarak ipimi kesiyorum. Ve görmüş olduğunuz üzere desenimiz bu şekilde. Ekranımda burada aralığı ayarlayabilirim. Burada sıklığını ayarlayabilirim. Görmüş olduğunuz üzere ekranda burada desenin sıklık ayarını görebiliyorum. Burada offset'i ayarlayabilirim. Offset'ten kastım dikişin ayağın sol tarafına doğru mu olacağı yoksa sağ tarafına doğru mu olacağı. Makinenin dikebildiği maksimum aralık 7 milim olduğu için maksimum ölçütte sağ ya da sola offset verememekteyiz. Şimdi tekrardan dikişimize başlıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere desenimiz bu şekil. Görmüş olduğunuz üzere bu şekil. Şimdi tekrardan başka bir desen göstereceğim sizlere.
Makine aynı zamanda pedalsız dikiş yapabilme kapasitesine de sahiptir. Görmüş olduğunuz butona bastığım vakit durmak için tekrardan aynı butona basmamız yeterli. Görmüş olduğunuz üzere makinayla pedalsız bir şekilde dikiş yapabildik. Makinede tek adımda ilik açma seçenekleri mevcuttur. İlik açabilmeniz için gerekli olan ilik açma aparatı aksesuarların içerisinden çıkmaktadır. Aynı zamanda burada görmüş olduğunuz üzere düğme ayağıyla düğmelerinizi de rahatlıkla açabilirsiniz. Makineye aynı zamanda çift iğne de takabilmektesiniz. Şu an size videoda gösterdiğimiz tek iğne ile yapılmış dikişler. Onun dışında makineye çift iğne de takabilirsiniz. Makinede 96 farklı dahili nakış deseni, 160 dekoratif dikiş ve piko deseni, 9 adet farklı ilik deseni mevcuttur. Aynı zamanda 7 milim ayarlanabilir zikzak genişliği ve 4 milim ayarlanabilir dikiş uzunluğuna sahiptir. Makine aynı zamanda çok akıllı bir makinedir. Üst ipliğiniz koptuğunda, ayağınız yukarıda kaldığında ya da masuranız bittiğinde size dahili 7 inç renkli ekranından uyarılar verip dikişinizi daha kaliteli bir hale getirecektir. Moonstar model ES5 ev tipi dikiş, nakış ve piko makinesini muhtelif e-ticaret sitelerinden bulabilir ve Moonstar markasının geniş servis ağından sizler de faydalanabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.